Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda locoderm krem hakkında merak ettiğiniz tüm soruların cevaplarını bulabileceksiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz daha fazla içerik üretebilmem için beni teşvik etmiş ve kanalımın büyümesi adına da bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden bunun için çok ama çok teşekkür ederim. Locoderm krem, deri bozukluklarında görülen kaşıntı, kızarıklık veya derinin pullanması gibi belirtileri çabucak iyileştirmede tercih edilen ilaçlardan bir tanesidir. Deri bozukluğunun daha az nemli olmasını sağlayarak bu dokunun nemli ve neme doygun olmuş olma halini kazandırır. Locoderm krem ne işe yarar derseniz eğer, kaşıntıya bağlı olarak görülen egzamanın tedavisinde kullanılır. Böcek ısırmaları sonucu oluşan kaşıntı ve kızarıklığın giderilmesinde de sıklıkla tercih edilir. Ayrıca sedef hastalığının tedavisinde kullanılan ilaçlardan bir tanesidir. Deride orta, ortaya çıkan tahrişleri, pişikleri ve deri kabarcıklıklarının tedavisinde de kullanılan etkili bir kremdir. Locoderm kremin ulaşılamadığı durumlarda benzer içeriklere ya da eşdeğer özelliğe sahip olabilecek muadil ilaçlar da bulunmaktadır. Bunlardan bazıları Locoid krem, Locoid Lipo krem, Locoid merhem, Kodermo krem, Stilex jel, Avil merhem ya da Hipokort krem olarak e, sıralanabilir. Locoderm kremin tavsiye edilen satış fiyatı on beş buçuk liradır ama videoyu izlediğiniz tarihe bağlı olarak değişebilecek e, fiyatı da e, ihtimaller arasındadır. Bu yüzden güncellenmiş satış fiyatını eczacınızdan öğrenebilirsiniz. E, Locoderm kremin kullanılması sırasında ortaya çıkabilecek bazı yan etkiler: ağızda, yüzde ve boğazda şişme, nefes almada zorluk, göğüste sıkışma ve hırıltılı nefes alma durumu, göz içi basıncın artışına bağlı olarak katarak riski, deride geçici yanma ve kaşıntı hissi, aşırı kıllanma, deride kan damarlarının genişlemesi, ciltte döküntü, sivilce ve iltihap, deri inflamasyonu ya da kontakt dermatit olarak kendini göstermektedir. Bu yan etkilerden herhangi birisine ciddi seviyede uğruyorsanız eğer mutlaka ilaç kullanmayı kesmeli ve hızla bir doktora görünmelisiniz. Bunun dışında locoderm kremi eğer siz daha önce kullandıysanız kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi, ayrıca tedavi sürecinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de videoyu izleyen diğer izleyicilerle paylaşırsanız birinci ağızdan duyacağımız e, bu kullanıcı yorumları bizim açımızdan çok daha değerli olacaktır ve daha doğru fikir alışverişi yapabilmemizi sağlayacaktır. Şimdiden bu desteğiniz için de hepinize çok ama çok teşekkür ederim.
Videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.